Sevgili arkadaşım, canım öğrencim, hoş geldin. Yine bir yazılı zamanı birlikteyiz ve en güzel nota, en yüksek nota talip miyiz? Talibiz sevgili arkadaşım. Senin için iki farklı mantık yazılı sınavı hazırladım. İki farklı senaryo hazırladım. Şu açıklamaları yapmama izin ver. Nedir hocam bu? Yazılı sınavlarımız eğer zorunlu dersten oluşuyorsa bakanlık senaryoları oluşturuyor. Eğer bu ders seçmeliyse zümre öğretmenleri oluşturuyor. Bu birinci açıklama. İkinci açıklama, mantık dersi hem 11. sınıfta verilmektedir hem 12. sınıfta verilmektedir. Şu an ben okulumda canım öğrencilerime, yani 12. sınıftaki öğrencilerime, hatta 12'deki öğrencilerime mantık dersi vermekteyim. Dolayısıyla hocam ben 11. sınıf arıyordum, 12. sınıf arıyordum. Bu hangi sınıf düzeyiyle ilgili demenize gerek yok. Her iki sınıf düzeyini kapsamakta mıdır? Kapsamaktadır. Hadi artık ne yapalım? Yazılı sorularımıza geçelim. Geçmeden önce abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi başlayalım. Yazılı sorularından önce bakmamız gereken yer konu soru dağılım tablosudur. Neden hocam? Hangi üniteden, hangi kazanımdan kaç soru sorulduğunu görmemiz gerekiyor. Müfredata göre bizim birinci üniteden daha fazla soru sormamız lazım. Yani bu sınavın ağırlığı birinci ünitedir. Mantığa giriş ünitesidir. Bakalım öyle yapmış mıyız? Bakıyoruz sevgili arkadaşım. Mantığa giriş ünitesinden tam tamına 8 soru sormuşuz. İkinci ünite olan klasik mantıktan bir soru sormuşuz. Dolayısıyla bizi bekleyen toplam 9 soru var. Sorulara bakalım ve direkt olarak cevaplara geçelim. İlk sorumuz, garanti gelmesini beklediğimiz sorumuza bakalım. Mantığın tanımı olacaktır ya da mantığın kurucusu olacaktır. Biz ikisini birleştirdik. Mantığı tanımlayarak kurucusunu yazınız. Mantık, doğru düşünmenin ve akıl yürütmenin ilke ve kurallarını inceleyen normatif bir disiplindir. Yani kural koyucu bir disiplindir. Kurucusu kimdir? Aristoteles'tir. Aristo da yazabilirsiniz. Altını çizelim. 10 puan cepte diyelim. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda aklın ilkelerine ait bir soru görmekteyiz. Peki ne vermiş? 1 ve 2 maddesini vermiş. Demiş ki bunlar hangi aklın ilkesine uygundur? Mesela kitap kitaptır dediğimizde bir şey kendisiyle aynıysa özdeşlik ilkesine gideriz. Burası tamamdır. Eğer bir şey hem aynı anda kendisi hem de başka bir şey olamıyorsa, yani insan hem ölümlü hem de ölümsüz olamıyorsa çelişmezlik ilkesine gideriz. Tekrar edelim, belki farklı örnekler gelir. Eğer bir şey kendisiyle aynıysa özdeşlik ilkesine gideriz. Eğer bir şey aynı anda hem kendisi hem başka bir şey olmuyorsa, hem ve hem de görüyorsak özdeşlik ilkesine, özür dilerim çelişmezlik ilkesine gideriz hocam. Az kala büyük bir yanlışa neden oluyorduk.
Şimdi gelelim bir başka akıl ilkesine sevgili arkadaşım. Açıklaması verilmiş, bakalım hangisi? Gerçi cevabı görüyorsun ama cevabı görmen problem değil. Biz anlatalım hocam. Bir önermenin ya doğru ya da yanlış olduğunu ifade eder. Bir şey ya kendisidir ya kendisi olmayandır. Pencereye kapalıdır ya açıktır. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Ya işte ne diyelim mutlusundur ya da değilsindir. Üçüncü bir olanak, üçüncü bir seçenek mümkün müdür? Değildir. O halde cevabımız üçüncü halin imkansızlığıdır. Bu soruda tamam. Gelelim yorum sorusuna. Dördüncü soruya. Tutarlılık ve tutarsızlık kavramlarını günlük yaşamdaki örneklerle açıklayınız demişiz. Değerli arkadaşım, tutarlılık nedir? Bir kişinin veya bir durumun kendi içerisinde çelişmemesi, kendi içerisinde uyumlu olması, kendi içerisinde kendisini yanlışlamamasıdır. Bugün yani <laughs> bugün diyelim, tam söylemedik. Bugün siyah dediğimize yarın beyaz dememektir. Yani ileri sürdüğümüz önermeler birbirini destekleyecek, birbirini yanlışlamayacak, birbiriyle uyum içerisinde olacak. Tam tersi nedir? Eğer çelişki varsa, uyumsuzluk varsa, yanlışlama varsa tutarsızlığa gideriz. Örnek verelim. Bir kişi diyor ki ben çevreciyim, çevreyi korumalıyız diyor ama içtiği sigarayı örneğin dışarı atıyor ya da çöpünü ne yapıyor? Dışarı atıyor veya çevre koruma derneklerine hiç önem vermiyor. Dolayısıyla tutarsız bir davranıştır. Ama bunları yapmıyorsa, mesela çevrenin öneminden bahsediyorsa ve çöpünü çöp kutusuna atıyorsa veya geri dönüşüme atıyorsa veya enerji tasarrufu yapıyorsa, derneklere destek veriyorsa, çevrenin önemiyle ilgili seminerlere katılıyorsa, bununla ilgili paylaşımlar yapıyorsa demek ki tutarlılık örneğidir. Gelelim başka tutarsızlık örneğine. Bir kişi sağlıklı yaşamdan bahsediyorsa spor yapacak, diyet yapacak, sağlıklı yiyecekleri yiyecek, işte ne yapacak? Fast food ürünlerini yemeyecek hocam. Peki tutarsızlık nedir? Hem sağlıklı yaşam diyorsun, hem spor yapmıyorsun. Hem sağlıklı yaşam diyorsun, hem de her türlü fast food ürünü tüketiyorsan burada da tutarsızlık var. Birden çok örnek verdik. Umarım işinize yaramıştır. Gelelim 5. sorumuza, ekrana da tam olarak getirelim. Demiş ki numaralandırılmış öncüllerden hareketle sonuç önermesini ve kullanılan akıl yürütmenizin türünü yazalım. Şimdi bakalım. Birinci öncül ne diyor? Antalya ve Muğla deniz kenarındadır. Her ikisi de deniz kenarında mıymış? Evet. İkinci öncül de diyor ki Antalya'da otelcilik gelişmiştir. Her ikisi deniz kenarında olduğuna göre, Antalya'da otelcilik geliştiğine göre Muğla'da da ne olacaktır? Otelcilik gelişecektir. Peki biz nasıl akıl yürütme yaptık? Hocam ortak noktalarından, benzerliklerden hareketle bir sonuca gittik. Yani ortak noktadan, benzerliklerden hareketle yola çıktığımız akıl yürütmeye ne diyoruz? Analoji diyoruz, yani benzetim diyoruz hocam. Gelelim 6. soruya. 6. soruda bize bir akıl yürütme yöntemi sorulmuş ve demiş ki özelden genele doğru bir akıl yürütmedir. Tek tek nesnelerden bütüne doğru, genele doğru bir yolculukmuş. Sonucu olasılıklıdır diyor.
Eğer parçadan bütüne, özelden genele doğru bir akıl yürütme varsa, sonucu da olasılıklıysa tüme varıma gidiyoruz sevgili arkadaşım. Şimdi geldik 7. soruya. Mantık biliminin pratik yaşama katkısını örnek vererek açıklayacağız. Bir de 15 puan alacakmışız. Bakalım. Şimdi mantık bilimi düşünme süreçlerimizi düzenlemeye, doğru akıl yürütme yapmaya ve hatalı düşüncelerden kaçınmaya ne olur? Yardımcı olur. Doğru akıl yürütüyoruz, hatalı akıl yürütmelerden kaçınıyoruz ve sevgili arkadaşım bu yönüyle mantık pratik yaşamda işimize yarıyor. Örnek vermiş, demiş ki günlük yaşamda karşılaştığımız sorunları çözerken mantık ilkelerini kullandığımızda doğru ve tutarlı akıl yürütme yaparız. O halde tutarsızlıklardan, yanlış akıl yürütmelerden kaçınırız. Mesela diyelim ki bir iş yerinde verim düşmüş, siz de bunun üzerine düşünüyorsunuz. Ya kardeş, ne oldu da burada bir verim düştü, ondan sonra işlerimiz pek iyi gitmiyor, bir sorun var değil mi? Bir akıl yürütüyoruz. İlk olarak veri toplayacağız. Yani bilgi toplayacağız. Acaba ne oldu da verimimiz düştü? Acaba ne oldu da iş temposunda, iş yerinde bir sıkıntı var? Topladığımız verilerde bakıyoruz. Çalışanların motivasyonu düşük olabilir. Çalışanlar arasında huzursuzluk olabilir. Çalışanların bazılarının iş yükü yüksek olabilir. Çalışanların maaşı iyi olmayabilir. Büyük ihtimalle bu da olabilir. Ve birçok neden olabilir. Sonra akıl yürütme yapacağız. Verileri topladık ya, akıl yürütme yapacağız. Baktık mesela analiz ediyoruz. Bazı kişilere çok fazla iş vermişiz. Dolayısıyla yetiştiremiyor. Bir türlü işler düzene girmiyor. Bazıları daha iş yapıyor. Bazıları kaçamak yapıyor. Dolayısıyla bunlar arası ilişkileri bulabiliriz. Çözüm üreterek ne yapabiliriz? Gerçekten mesela idarede çalıştığımızda, işte okulların idaresinde çalıştığımızda müdür yardımcılarımız arasında dengeli bir iş dağılımı yapmaya gayret gösteriyordum. Çünkü diğer türlü birisi üzerine çok fazla iş yükü olacak. Herkes ona gidecek ve dolayısıyla okulun işleri aksayacaktı. Şimdi burada da iş yerinde adam ne yapıyor? Kişiler arasında işte yeniden bir görev dağılımı yapabilir, yeniden bir iş düzenlemesi yapabilir. Kişinin üzerinde ağır yükler varsa onu bölüştürebilir, motivasyonlarını yükseltebilir, işte yemeğe çıkartabilir, mümkünse de maaşlarını düzeltirse güzel olur diyelim. Bu çeşitli akıl yürütmelere örnek olsun. Gelelim 8. soruya. 8. soruda diyor ki mantık doğrusu ile bilgi doğrusuna birer örnek vererek aralarındaki farkı belirtiniz. Yine 15 puanlık bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi mantık doğrusu nedir? Mantık doğrusu akıl yürütme sürecinde önermelerin birbiriyle tutarlı olup olmamasına bakıyor. Biçimsel olarak onların doğru olup olmadığına bakıyor. Yani mantık doğrusu asla içeriye bakmayan, üzerinde deney ve gözlem yapılmayan bir durumdur.
Hocam ne diyorsunuz? Öncüllerden işte farklı bir sonuç ortaya çıkarsa da bir mantık doğrusu olabilir mi? Olabilir. Yani mantık doğrusu biçime bakıyor. Mantık doğrusu yapılan akıl yürütmenin kendi içerisinde çelişip çelişmediğine, tutarlı olup olmadığına bakıyor. Yani gerçekte o şey olmayabilir, ona bakmıyorsun. Mantık doğrusu içeriye bakmaz, nereye bakıyormuş? Biçime bakıyormuş. Mesela şuna bakalım. Tüm insanlar ölümlüdür. Birinci öncül. Sokrates insandır. Sonuç o halde Sokrates ölümdür. Bu bir mantık doğrusudur. Aynı zamanda bilgi doğrusudur. Çünkü içerik olarak insanlar ölümdür sevgili arkadaşım. Sen ne yapıyorsun? Öncüllere bakıyorsun. Öncüllerden doğru sonuç çıkmış mı, çıkmamış mı ona bakıyorsun. Gelelim sevgili arkadaşım bilgi doğrusuna. Bilgi doğrusu ise bir yargının gerçeklikle örtüşüp örtüşmediğine bakıyoruz. Yani gerçekten içeriye bakıyoruz. Üzerinde deney gözlem yapıyoruz. Mesela su 100 derecede kaynar. Gerçekten bakıyoruz, su 100 derecede kaynarsa bu bir bilgi doğrusudur. Ya da dünya güneşin etrafında döner önermesi ancak deney ve gözlemle, bilimle kanıtlanabilirse doğrudur. Biçime değil içeriye bakıyoruz. Şimdi farkları tekrar söyleyelim. Mantık doğrusunda önemli olan önermelerin ve akıl yürütmenin kendi içerisinde tutarlı olup olmamasıdır ve biçime bakıyoruz. Bilgi doğrusunda ise içeriye bakıyoruz. İleri sürülen fikrin gerçeklikle uyuşmasına bakıyoruz diyelim ve artık bu soruyu tamamlayalım. Biraz da nefes alalım. Sonlara doğru hazır gelmişken bu arada sevgili arkadaşım umarım abone olmuşsundur. Umarım hocana destek olmak için de beğenmiş, güzel de bir yorum yazmışsındır diyorum ve son soruya bakıyorum. Son soru ikinci üniteyle ilgili kavram ve terim nedir? Kavram ve terim arasındaki farkı açıklayınız diyor. Kavram bir nesnenin zihindeki genel tasarımıdır. Mesela kalemin, mikrofonun, çiçeğin, kuşun, evin, insanın, her şeyin zihinde genel bir tasarımı vardır. Biz buna kavram diyoruz. Bunları sözcükle ifade etmeye ise terim diyoruz. Bak şimdi zihnimde elma kavramı var. Bunu ifade etmeme ne diyorum? Terim diyorum. Terim dediğimiz şey ise dildeki en küçük anlam birimleridir. İşte Bakanlar Kurulu, Türkiye, kalem, silgi, açacak gibi şeyler terimdir. Peki farkına gelelim kısacası. Farkına geldiğimizde kavramlar zihinseldir. Sadece zihinde vardır. Ama şeyin kendisine geldiğimizde, terimin kendisine geldiğimizde bunların dilde ifade edildiğini görüyoruz. Yani kavram soyuttur, terimin kendisi nedir? Somuttur. Tekrar söyleyelim. Kavram zihinde olduğu için soyuttur, terim ise somuttur, dil olarak ifade edilir ve bir kere can bulmuş olur diyelim. Sınavınızda da başarılar diyelim. Fazlaca videoyu uzatmayalım. Umarım en güzel notları alırsınız. Benimle paylaşırsınız. Ha bu arada mantık dersiyle ilgili ikinci senaryomuz da olacak. O senaryoda da buluşalım. Yazılı sınavına girdiğimizde sürprizle karşılaşmayalım. Hoşça kalın.